Diyeceğim o. Yolumuz yol değil. Yani yolumuz yok. Amacımız yok. Hedefimiz yok.
Neye göre yok? Zalimle mücadele etmek bir yoldur. Zulmü bitirmek de amaç.
Doğru. Doğru. Adam yok, adam. Diyeceksin ki şimdi sende de mi yok? E yok. Adam gibi adam yok. Tamam, çağırayım birini, sorayım bakayım. Hani diyeyim beş dakika adam ol. Hemen ne diyecek biliyor musun? Kaç dakikam kaldı? Hele hele. De daha ne diyeceksin? Tekin de sana haber gönderdi. Ne yaptın? Yani önünü arkasını falan soruşturdun mu? Şey ettin mi?
Cihan'ı yolladım Sincanlılarla görüşmeye.
E ne yani? Adam haklısınız, bu işin arkasında ben varım mı diyecek zannediyorsun.
Ben herkesten araştırmamı yapayım. Sonra yüzüne söylerim. Ne diyecek görürüz akşama.
Hmm. Sezai akşam gelecek mi?
Sen ona yeter ki düşman vardı. Koşa koşa gelir.
Doğrudur, gelir.
Hoş geldin amca.
Ben gene de bir bakayım etrafta. Belki bir böyle adam gibi bir adam kalmıştır.
Akşam toplantımız var.
Ben toplantılara katılmayacağımı İlyas amcama söyledim.
O hasım, bu hasım diye ortaya laf atıp toplantıya gelmemek olmaz yeğenim. Ne diyeceksen, kimden ne duyduysan oraya geleceksin. Herkesin içinde, herkesin yüzüne bakıp söyleyeceksin.
Amca, benim yaptıklarım ya da yapacaklarım ne seni ne de İlyas amcamı bağlasın istemem.
Hmm.
Öyle mi? Kırk günde on iki tane adam öldürdün. Öldürdüklerin olsun. Öldürdüklerinde bıraktığın izler olsun. Amcanı da, beni de, sülalemizi de zaten bağladı. Ne sanıyorsun? Böyle saç sakal bırakıp kafana da bir şey geçirdiğinde görünmez, tanınmaz olduğunu mu zannediyorsun? Eve git. Toparlan kendine, çeki düzen ver. Akşam toplantımız var. Sana diyorum.
Peki amca.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.